Atölyemizden herkese merhaba. Cilt Atölyesi Uzmanına Soruyor köşemizin bu haftaki konuğu dermatolog doktor Arzu Karataş.
Merhabalar.
Hoş geldiniz kıymetli hocam.
<laughs> Nasılsınız Filiz Hanım?
Çok iyiyim. Şeref verdiniz.
Ben biraz heyecanlıyım bugünkü sorular için.
Karşılıklı.
<laughs>
<laughs> Sizi burada ağırlamak çok keyifli. Tekrar çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Burada olmak da öyle.
Bu kadar yoğun programınıza vakit ayırdığınız için çok kıymetli.
Estağfurullah.
İsterseniz vakit kaybetmeden çok merak edilen birkaç soruyu sizin gibi uzmanın ağzından en doğru cevaplarla izleyenlerimize ulaştırıp böyle şahane birkaç dakika geçirtmek istiyorum.
Tamam. İnşallah.
Haydi bakalım.
<laughs> Hadi başlayalım.
Kıymetli hocam, birçoğumuzun derdi aslında deri kalitemizi artırmak.
Evet.
Daha sağlıklı görünmek. Özellikle son dönemlerde trend daha sağlıklı görünmek herhalde.
Doğru.
Deri kalitemizi artırmak için nelerden destek alabiliriz?
Evet, aslında hem deri kalitesini arttırmak hem korumak, dünyadaki şu an aslında yükselen konsept bu. Neden? Çünkü nihai bir noktaya vardığımızda sağlıklı görünmek aslında genç görünmenin temeli.
Hı.
Burada hem korunma yöntemleri, yani kremler, güneş koruyucular, uygun bakım kremleri, ama bunun yanı sıra fokus ultrason, altın iğne, yani altın iğne radyo frekans gibi yöntemler, dermapen gibi, yani mikro iğneleme gibi yöntemler, deri altına enjeksiyonlarla yapılan mezoterapiler, bazı durumlarda da mineral aşı gibi adlandırdığımız derinin sıkılığını arttıran ürünler ön plana çıkmaya başlıyorlar. Ama tabii ki bunların tümünün başında hep sizinle de konuştuğumuz cildin korunması, nemlendirilmesi, retinoid asitler ya da C vitaminleri gibi ürünlerden destek alınması var.
Evet.
Tabii ki bütün planlamalar hep kişiye göre yapılıyor aslında.
Evet. Zaten oluşturulan tüm tedaviler kişiye özel oluyor.
Evet.
Aslında bizim birçok konuda da danışanımızdan da aldığımız şu işlem şuna çok iyi gelmiş gibi çok soru alıyorum. Sizin de altını çizmeniz çok keyifli oldu gerçekten. Çünkü her işlem herkese uygun değil.
Kesinlikle değil.
Her tedavi, her ürün, hani çok artık moda artık biliyoruz ürünlerin herkesin kullanması ama bunu sizden duymak.
Influencerlar o anlamda değil mi? Gerçekten ikimizin de işini zorlaştırıyor.
Evet. Evet.
Kullanılacak bütün ürünler, bütün cilt bakımları, bütün tedaviler hep kişiselleştirilmiş ürünlerdir. Komşunuza iyi gelen şey size iyi gelmeyebilir. Bunu çok iyi biliyoruz artık.
Evet. Evet. Peki hocam, biraz önce de bahsettiğiniz deri kalitesini artırmakta son dönemde çok kullanılan, adını da sık duyduğumuz mineral aşı.
Evet.
Bir de bir rakibi var biliyorsunuz, dolgu.
Dolgu.
Evet, sizin de çok sık uyguladığınız hastalarınızda.
<laughs> İkisi, evet, evet. Aslında Filiz Hanım tam olarak birbirlerinin rakibi değiller. Birbirlerinin tamamlayıcısı diyelim.
Hı hı.
Mineral aşı ne? Mineral aşı temelde kalsiyum hidroksiapatit, yani bir tür aslında kemik tozu.
Hı hı.
Yaptığı şey şu, derinin altına bir ağ sererek bu bölgede fibroblastların, yani bizim vücudumuzdaki elastini ve kolajeni üreten, yani derinin sıkılığından sorumlu materyalleri üreten hücrenin uyarılmasını sağlıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla cildiniz daha sıkı ve daha genç bir hale gelmiş oluyor.
Hı hı.
Ben hep şöyle anlatırım. Hani eğer kumaş iyiyse en basic dikimle bile çok güzel bir elbiseniz olur. O yüzden deriniz sıkılaşmışsa az miktarda dolguyla çok şey elde edebiliyoruz. Yani hem dolgu uygulamasından korkan hastalar için hem de dolgu uygulaması sonrası yüzlerinin büyümemesini ama sert ve sıkı ve net durmasını isteyen hastalarımız için bence mineral aşı bu anlamda çok yardım alınabilecek yöntemlerden biri.
Evet, çok güzel bir şey söylediniz. Kumaş iyi ise
Elbise güzel oluyor kesinlikle.
evet, çok doğru. Burada da aslında ilk sorunun tamamen altını çizmiş oldunuz hocam.
Kesinlikle.
Deri kalitesini iyileştirmekte. Peki şöyle mi ilerliyor? Hem dolguya hem de mineral aşıya ihtiyacım var. Önce hangisiyle başlıyoruz?
Evet. Şimdi burada kişisel tercihler biraz ön plana çıkıyor. Çünkü mineral aşıların etkisi biraz sabır gerektiren işlemler. Bütün cilt bakım yöntemlerinde olduğu gibi hani sizin de uyguladığınız kolajen sentezi için zamana ihtiyacınız var.
Evet.
Bu yüzden eğer dediğiniz şey şuysa, benim acelem yok, zaman bir sürem var ve en iyisine ulaşmak istiyorum. O zaman mineral aşılarla başlayıp sonra dolgularla devam ediyoruz. Ama bu demek değil ki yüzünüzde dolgu varsa mineral aşı yaptıramazsınız. Ya da 2 hafta sonra bir düğüne katılmanız gerekiyor ve orada iyi görünmek istiyorsunuz. Tabii ki önce dolguyla başlayıp sonra mineral aşıda devam edebilirsiniz ama kesinlikle.
Anladım. Tercihli. Hastanızın tercihi.
Ama hayatın bir noktasında mutlaka yapılması gereken bence uygulamalardan biri.
Peki hocam, mineral aşıyı boyun, el, dekolte bu bölgelerde uygulayabiliyor muyuz?
Kesinlikle aslında hatta bu saydığınız bölgelerin yanı sıra bacak içi, diz kapaklarının üstü gibi yaşlanma belirtileri olan neredeyse her alanda kullanılabiliyor. Hatta ilerleyen yaşlarda vücut şeklindeki değişikliklerde mesela popo bölgesindeki düzleşmelerde ya da aşağı düşmelerde bile sıkılaştırmak için kullanılabiliyor. Vücudun neredeyse her bölgesinde ama özellikle el, dekolte, boyun ve yüz bizim en çok sevdiğimiz alanlar.
Peki bu konuyla ilgili son sorum hocam. Dolguyla uygulama şekli aynı mı?
Mineral aşının uygulandığı nokta birazcık daha üst ve daha kanülle uygulanan bir yöntem. Yani o dolayısıyla da ağrısız neredeyse ve morluk riski oldukça düşük. Hatta son zamanlarda bu ikisinin birlikte olan ilişkisinden keyif alarak, ilham alarak üretilen aynı anda hem dolgu hem mineral aşı içeren ürünler var. Aynı anda hem mineral aşı hem gençlik aşısı içeren ürünler var.
Oo.
Böylece çok daha fazla <laughs> güzel yaş alalım.
Hiç yaş almayacağız o zaman hocam. Evet, sağlıklı.
Yaş almak güzel bir şey. Kesinlikle sağlıklı yaş alalım.
Evet. Süper ama dediğiniz gibi aslında bizim çok daha da bilinen dolguya alternatif ve deri kalitemizi çok da artıracak uygulamalarla kombinasyonla çok daha yüksek sonuç alıyoruz.
Evet, yöntemler var. Yani burada sizin de vurguladığınız gibi güzel yaş almak, hani Türkçe'de de çok güzel bir kelime var. Mihrap yerinde yaş almak. Bütün bu yaptığımız işlemlerdeki aslında hedefimiz hiç yaş almamak değil ama Güzel yaş almak, yaşımızın güzeli olmak, yaşımızın sağlıklısı olmak.
Evet, zaten ben de gelen misafirlerimize de hep artık hiç duymadığım bazı terimler duymaya başlıyorum. Eskiden hep kaygı ortaktı. İşte genç görünmek istiyorum, daha genç görüneyim daha, ama mesela son zamanlarda şu terimi duyuyorum. Yaşıtlarımdan iyi görüneyim.
Kesinlikle.
Ve çok kıymetli bir söz benim için. Çünkü biraz herhalde güzellik algısı da değişiyor.
Daha sağlıklı bir noktaya geliyoruz.
Karşı Evet, aynen öyle. Aynen öyle. Peki kıymetli hocam, yüzümüzde en çok dikkat eden ya da en çok dikkat çeken ve en çok hızlı yaş alan göz çevremiz.
Evet.
Ve çok ortak kaygı var. Göz altındaki morluklar, ince çizgiler, özellikle morluklar, bazıları kronik. Ne yapabiliriz bunlar için?
Filiz Hanım, yani siz de tabii ki öyle değerlendiriyorsunuz. Önce bir hastaya baktığımızda işte morluk kelimesi çok genel bir tanımlama. Gözünün çevresinde işte torbalanması olan kişi de bunu morluk olarak adlandırıyor. Göz çevresi kahverengili olan kişi de bunu morluk olarak değerlendiriyor. Göz çevresi derisi çok ince olup da altındaki damarları görünen kişi de bunu göz çevresi morluğu olarak değerlendiriyor. Aslında temelde hastamızın şikayetine neden olan şey, morluk olarak değerlendirdiği şey ne?
Hı hı.
Eğer derisi gerçekten çok ince olduğu için böyleyse altın iğne radyofrekans yöntemleri bu konuda imdadımıza yetişebiliyor. Ya da renk koyuluysa bunun için uygun renk açan mezoterapiler yapılabiliyor.
Hı hı.
Eğer torbalanmaya bağlı mor görünüyorsa bu sefer kan dolaşımını düzelten mezoterapiler var. Ya da bütün bunların dışında çok daha nadir gördüğümüz, eğer göz çevresi hastanın çökükse ve gölgelenmeye bağlı mor görünüyorsa işte o zaman da dolgulardan yardım alıyoruz. Ya burada da evet esas nokta ne?
Doğru teşhis.
Acaba bu morluğun nedeni neydi?
Evet. Zaten burada herhalde sizin bu kadar bu konuyla ilgili başarılı olmanızın en büyük sebebi, hep söylüyorum, doğru teşhisiniz bence.
Teşekkür ederim.
Çünkü ister istemez cilt bakımını bizi tercih eden ve sizin hastanız olan danışanlarımızdan da hep duyduğum, işte yüksek sonuç aldığınız, özellikle çok geç cevap veren göz çevresinin çok iyi toparlandığı. Bunu burada özellikle belirtmeniz ve doğru teşhisin önemi bir kez daha bizi dinleyen herkes için ne kadar önemli altını çizmiş olduk.
Teşekkür ederim. Bir yandan da tabii ki hani hastalarımıza hep şunu söylüyoruz. Güneşten korunmanın önemi burada da ön plana çıkıyor. Göz çevresinin derisi çok ince.
Evet.
Mutlaka güneşten korunması gereken alanlardan biri. Özellikle göz çevresine uygulanabilecek güneş koruyucular seçmek, özellikle göz çevresini iyi kapatacak, kenarları kalın güneş gözlükleri kullanmak da aslında uzun dönemde bizi bu anlamda elimizi kolaylaştırıyor. Daha genç kalmamızı sağlıyor.
Yaşanmasını birazcık, evet.
Kesinlikle.
Evet. Kıymetli hocam, cihaz parkurunuz da çok iyi ve çok başarılı cihazlarınız var. Son yılların çok trend bir uygulaması var. Sizin de severek uyguladığınızı düşünüyorum. BBL uygulaması.
Evet.
Nedir BBL? Kime yapılır? Ne için yapılır? Beklentimiz nedir bir BBL işlemiyle ilgili?
BBL bir ışık sistemi işlemi aslında. Dünyadaki görünür ışık derecelerinden sınırlarını belli filtrelerden geçirerek tek bir dalga boyu vererek yaptığımız bir uygulama. Ve BBL'lerin geçmişteki aslında bu çok eski bir uygulama. Yani IPL'lerle başlayan bir uygulama. BBL'ler bunu daha güvenli uygulamamızı, yanık riskinin düşmesini sağladılar bu süreçte.
Daha Konforlu.
Daha konforlu kesinlikle ve birazcık daha dalga boyları arttığı için, özellikle derin dalga boyları da eklendiği için aynı anda kolajen sentezini de arttırmaya başladılar.
Hı hı. Oo.
Foto yaşlanma dediğimiz güneşte yüzde damarlanma, deride kabalaşma, tuz biber, karabiber dökülmüş gibi böyle boyunda ve yüzde görünen görüntülerin toparlanmasında bir defa çok etkili cihazlar.
Hı hı.
Ama bunun yanı sıra yine kronik, özellikle burun çevresinde yerleşen, yüzde yerleşen küçük damarların tedavisinde, bu bölgede yerleşmiş mesela rozasaya bağlı kronik ödemin tedavisinde çok etkili. El sırtlarında emeklilik çiçekleri olarak da adlandırılan lekelerin tedavisinde, işte boyunda yaşla birlikte başlayan gevşemenin tedavisinde gibi aslında birçok kesinlikle, kesinlikle.
Yani rejüvenasyonu çok güçlü bir sistem. Hı hı.
Yani burada da önemli nokta hep şu, bazen tek başına değil, bazen cihazlar kombinasyonlar halinde kullanılıyor.
Evet.
Ama bir yaşlanma tedavisinde bir foto rejuvenasyon yapmayı planladığınızda, yani güneş hasarını ya da dışarıya bağlı bir yaşlanmayı tedavi ediyorsanız ayaklardan biri mutlaka BBL oluyor.
Hı hı. Peki hocam, kime uygulanamaz? Var mı böyle bir sınırlaması?
Evet, aslında var. Özellikle ışıkla tetiklenen hastalığı olanlar, mesela epilepsi olabilir ya da lupus hastalığı gibi hani güneş temasıyla artabilecek hastalığı olan hastalarımıza bir adım daha geride duruyoruz.
Hı hı, evet. Hı hı. Hı hı.
Yine bronz cilde uygulamaktan kaçınıyoruz çünkü yanık riskini arttırabilir.
Evet.
Özellikle ten rengi çok koyu hastalarımızda bazen leke tedavisinde birazcık geri duruyoruz ama onun dışında neredeyse herkese uygulanabilir.
Süper. Biraz önce söylediğiniz son cümlenizle ilgili leke tedavileri için en uygun sezona girdik herhalde.
Kesinlikle. <laughs>
Herkes bekliyor şu an bence. Çünkü yani mesleki öngörüm 27-28 yıldır yapıyorum bu işi. Hiç bu kadar leke kaygısı olan danışanım olmamıştı.
Evet.
Yani çok revaçta bir yıl oldu. Yani ekstrem sıcaklar olabilir, deri kalitemiz, bağışıklığımız ya da güneşteki filtreler olabilir. Ben hiç bu kadar leke kaygısı yaşayan.
Filiz Hanım, birazcık da farkındalığımız arttı bence.
Evet.
Yani geçmişte düzenli güneş koruyucu kullanan kişi sayısı azdı ve bu yüzden hani herkes lekeli olduğu zaman lekeli olmak çok fark edilen bir şey değildi.
Hı hı. Doğru söylüyorsunuz, evet.
Ama şimdi hani yıllardır düzenli güneş koruyucu kullanan, düzenli nemlendirici kullanan, işte cilt bakımı yaptıran insanlar bir adım öne geçmeye başlayınca ten görüntüleri nedeniyle geri kalan insanların da bence farkındalığı arttı ve artık tedavi olmak istiyorlar.
Hı hı.
Onlar da öyle bir cilde sahip olmak istiyorlar.
Hı hı. Peki ne yapıyoruz leke hastalarımıza hocam?
Evet, aslında leke tanımlaması çok geniş bir tanımlama.
Evet.
Yani lekenin türüne göre kesinlikle bu değişiyor. Yaşlılık lekeler için başka bir tedaviler veriyoruz, kronik çiller için başka tedaviler veriyoruz. Ama belki de kadınların en büyük baş belalarından biri de melazma diye adlandırılan hem hormonlara hem güneşe bağlı hem genetik yatkınlığın da rol oynadığı leke.
Evet hocam. Hı hı.
Birçok kadının özellikle gebeliğinde ya da başka bir hormonal dengesizliğinin olduğu bir dönemde ortaya çıkıyor ve kronikleşiyor.
Hı hı.
Özellikle yanaklarda kelebek şeklinde, alında yerleşen lekeler. Şimdi bu lekelerle ilgili Önce Wood ışığı gibi ışıklarla değerlendirmeler yapıp derecesini, nerede olduğunu tespit ederek başlıyoruz tedaviye ve birçok şeyden aynı anda faydalanmamız gerekiyor. Çünkü ne yazık ki henüz dünyanın hiçbir yerinde bu tedavi melazmayı tamamen çözer diye bir tanımlama yok. Hani sizin için de bizim için de biraz kronik bir hastalık olduğunu bunu kabul etmek, dönem dönem mutlaka tedaviler alınması gerektiğini kabul etmek aslında yolun başlangıcı bu.
Evet. Aslında baskılamak değil mi hocam?
Kesinlikle, kesinlikle değil.
Açmaya çalışmak değil, baskılamaya çalışmak.
Daha da artmasını engellemeye çalışmak ve korumak sonrasında da.
Evet.
Ama ben hep melazma hastalarıma şunu söylüyorum. Birçok melazma hastası düzenli güneş koruyucu kullanma alışkanlığı kazandığı için bundan ötürü yıllar içerisinde belki birazcık lekeli ama çok daha genç bir cilde sahip oluyorlar.
Evet.
O yüzden işte bu hastalarda
Çünkü sözünüzü kesiyorum. Tüm uyguladığınız leke protokolleri aslında anti-aging.
aslında anti-aging kesinlikle. Melazmanın da bir tür deri yaşlanması tipi olduğu düşünülüyor zaten. O bölgede bir oksidasyonun kontrolden çıkmasıyla ortaya çıkan. Özellikle sizde yapılacak cilt bakımları, bizde yapılacak cihaz tedavileri, enjeksiyon tedavileri, evlerinde kullanacakları devam ürünleri gibi aslında birçok tedavinin kombinasyonuyla tedavi ediliyor melazma. Ve elde edeceğimiz sonucun hastalarımızın baştan bilmesi gereken şeylerden biri de şu. Hedefimiz hiçbir zaman lekeyi ortadan tamamen kaldırmak değil, azaltabildiğimiz kadar azaltmak, tekrarlamasını elimizden geldiğince engellemek.
Evet, bu konu birazcık herhalde en mesafeli durduğumuz konulardan bir tanesi.
Bu konulardan biri kesinlikle.
Son zamanlarda çok daha karşılaşır olduk ve biraz da artış gözlemliyorum açıkçası. Erişkin aknesi hocam.
Evet.
Çok böyle ileri yaşlarda hep de aynı şeyle geliyorlar. Cümleler bile aynı. Çok tatlı misafirlerimiz.
Ben ergenliğimde bile çıkarmadım değil mi?
<laughs> Gençliğimde bu kadar sivilcem yoktu diye.
<laughs> Kesinlikle. Yani kesinlikle.
30-35 yaşında danışanlarımız yani bildiğiniz artık medikal tedavi almaları gereken boyutta aknelenme oluyor. Niye bu kadar erişkindeyken?
Birçok şeyden olmaya başladı. Erişkin aknesinin içerisinde aslında multikomponent bir şey. Vitamin desteklerine bağlı oluşan akneler olabiliyor. Uygunsuz makyaj malzemesi kullanımına bağlı, makyaj malzemesini uygunsuz temizlemeye bağlı akne görebiliyoruz. Özellikle B vitamini kompleksleri bu Covid döneminden sonra çok fazla kullanılmaya başladı. Bazı insanlar bunun akneyi tetikleyebildiğini biliyoruz.
Aa.
Ama bütün bunlardan bağımsız olarak zaten biz şunu biliyoruz. Hayatınızın herhangi bir döneminde akne başlayabilir. Yani illa ergenlikte başlamak zorunda değil. Ama erişkin aknesinde bizi zorlayan durumlardan biri de erişkinlerin görüntü kaygısı nedeniyle bu aknelerle çok fazla uğraşmaları. Ve az önce bir bahsettik ya, internetten gördükleri bütün ürünleri denemelerine bağlı olarak aslında artık deri bariyerinin bozulmaya başlaması, ona bağlı lekelerin ortaya çıkması ve hani birkaç durumun aynı anda birbirinin içine geçmesi gibi problemler görüyoruz. Erişkine böyle bir akneyle geldiği zaman mutlaka hormonal olabileceğini göz önünde bulundurarak diğer sistemlerini sorguluyoruz hastaların. Eğer bunlarda bir problem yoksa öyle akne tedavisine başlıyoruz. Ama benim dediğim gibi en sık yaptığım ilk şey internetten bakarak aldıkları bütün ürünleri kesip sağlıklı ürünlere başlamalarını sağlamak. <laughs>
Evet, birazcık sanırım karıştırmayı ve gelen danışanlarımdan da ürün danışmanlığı verdiğim sırada da aslında gerçekten duyup kulaktan dolma çok iyi geldi deyip kullanılan çok mesela yağlı ve akneli bir cildin E vitamini kullanması gibi böyle tetikleyen durumlar gerçekten söz konusu. Tam burada son soruyla sizi yolcu etmek istiyorum kıymetli hocam. Cilt bakımının cilt sağlığındaki önemi nedir?
Ya cilt bakımı aslında çok komponentli bir şey. Sizinle de hani hep şundan bahsediyoruz ya, bir hastanın aslında günlük kullanması gereken kremlerin kendisine bağlı kişiselleştirilmesi bile temelde aslında cilt bakımı demek. Kullandığınız yüz yıkama jeli, kullandığınız makyaj malzemesi bunların tamamen bir parçası. Ama bununla birlikte bazı hastalıkların, özellikle akneden bahsettik, erişkin aknesinden bahsettik. Biz medikal tedavilerimizin ya da cihaz tedavilerimizin yanına mutlaka cilt bakımını ekliyoruz. Çünkü birçok durumda cilt bakımından yardım almak hem tedavi süremizi kısaltıyor hem tedavi başarımızı arttırıyor. Özellikle hani bu hasta gruplarında cilt bakımı çok önemli. Bunun yanı sıra verilen nemlendirme tedavileri, kurulukla giden, cilt bariyerinin bozulmasıyla giden hastalarda ve bunu sadece yüz için söylemiyorum, vücut için de böyle. Bu tür bakımların sağlanması da bunu güçlendiriyor. Sizinle de hep şunu konuşuyoruz ya, yani cildi eğer güçlendirmişseniz, temelinde bir cilt güçlüyse verdiğiniz tedavinin sonucu çok daha iyi oluyor. Biz Demodex tedavilerimizin başına bile mutlaka cilt bakımı ekliyoruz. Çünkü o gözeneklerin temizlenmesi ve hastanın yüzündeki Demodex yükünün alınması bile daha sonra kullanacağı medikal tedavinin başarısını arttırmakta etkin. Ama hep buradaki önemli nokta, hep aynı noktaya dönüyoruz. Bunlar hep kişiselleştirilmiş olması, hep kişiye özel olması. Daha bugün çalışanlarımla şundan bahsediyordum. Son zamanlarda partiküllü ürünlerle yüzlerini yıkamak gibi böyle hani dönem dönem moda olan bir uygulama oluyor. Ve cildi buna uygun olan hasta da bunu yapıyor, olmayan hasta da bunu yapıyor. Bir şeye başlamadan önce hani 3 kere düşünüp bir kere yapmak belki de aslında cilt bakımının başında gelen şeylerden biri. Ve uygulayıcı bunu ürünü kullanan insanların da uygun kişilerden önemli uyarıları alıp bu uyarılar doğrultusunda hareket etmeleri bizim işimizi çok kolaylaştıracaktır. Hep şunu söylerim, korumak tedavi etmekten daha kolay. O yüzden lütfen doğru ürünler, doğru uygulamalar, doğru zamanlarda böylece sağlıklı bir cilt ve daha az uygulama ihtiyacı olan bir cilt.
Değerli hocam, kıymetli vaktinizi ayırdınız, bu şahane bilgilerinizi bizle paylaştınız, atölyeme misafir oldunuz. Tekrar çok teşekkür ediyorum.
Ben davetiniz için çok teşekkür ederim.
Cilt Atölyesi Uzmanına Soruyor. Bir diğer köşemizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.